Arkadaşlar bugün Zemin Lav oynayacağız. Gerçek hayat Zemin Lav. Ay düşecektim. Şimdi bu yastıklar benim işime çok yarayacak. Bunlarla bir parkur hazırlayıp salona gidebilirim. Şöyle bunun üstüne çıkalım. Biraz zor olacak arkadaşlar. Bu arada Roblox'taki Zemin Lav oyununu da çekip atmamı istiyorsanız like, abone. Like atın, abone olun. Başka bir şey istemiyorum. Like, abone. Bildirimleri açarsanız da videonun ne zaman geldiğini öğrenirsiniz. Bu videoya 30 like gelirse atacağım onu da. Arkadaşlar oyuncaklarımı alsam mı acaba? Şimdi o yastığı mı alayım, bunu mu? Bunu alayım ben ya. Şimdi oraya gitmekle uğraşamam arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar hemen şu koltuğa geçmemiz lazım. Hop. Ay. Koltukta sıla var, olmaz. Şunu almamız lazım. Hop aldım. Şöyle koyalım bunu da. Arkadaşlar. Uf, çok güzel. Gidip oyuncağımı alacağız. Bir tane oyuncağım var. Black Panther oyuncağı, onu alacağız oradan. Şunu şöyle alalım. Şimdi şunu alalım. Arkadaşlar burada çok dikkat etmemiz lazım.
İçeri git, içeri git. Burada ekmek kırığı var.
Arkadaşlar şimdi buraya ne almaya geldik? Black Panther de uzak ve burada ekmek kırıntısı var. Gidelim geri. Şöyle. Burası sofra bezi falan kalkınca yine gelip alırız onu.
Gelme gelme buraya. Buralar kırıntılı. Yürü.
Arkadaşlar şöyle çok kötü bir şey yaptım. Şu yastığı bıraktım ha. Heh. Aldım ben, niye öyle bir anda zortlamış gibi oldum ya. Ay düşecektim. Hah, yandık. Nasıl alacağım şimdi bunu? Ay elim değsin. Değmemesi lazım elimin. Heh, aldık. Evet.
Hoppa. Oynar mahalle ortasında. Şimdi arkadaşlar bu yastığı şöyle oraya doğru döndürüp oyuncaklarımı alacağız. Ve böylece daha kolay olacak. Oyuncaklarla gidip gelebileceğiz. Çorapları da alacağım. Ne olur ne olmaz. TV Man'i attım. Şimdi Mami'yi atalım. Speakerman. Düşüyordum. Arkadaşlar. Of. Git kameraman. Ve çorap. Ah. Hayır, düştüler. Gerçi onlara ne gerek var ya. Şöyle attık. Geldik buraya. Çok eğlenceliydi. Ama video bitti mi? Hayır. Arkadaşlar ay. Hop hop hop. Geldik. Vergisiz telefonumuzu alalım. ASMR yapacağım çünkü. Şimdi yapacağım ASMR'yi. Şöyle koyalım tutacağı. Daha yok, bu tutacak da olur mu ya? <laughs> Küçük telefon. Babamınkini de tutacağı koyduk. Ay, yere değiyordum az daha da çoraba değdim. Arkadaşlar kalbim temizmiş. Şimdi bu oyuncakları kötü bir durum sonucunda lava atmam gerekecek. Kötü bir sonuç durumunda lava atmam gerekecek. Kötü bir sonuç olursa hemen birini atacağız lava. Yanacak. Ay. Ya bu yastığı niye böyle koymuşum ya? Çok kötü. Böyle almamız lazım o zaman. Hop gel. Arklar. Gideyim mi? Döneyim. Arkadaşlar. Benim şuralara falan da şey yapmam lazım. Ve en şey oyuncak Mami olduğu için atacağız Mami'yi şimdi lava. Bay bay. Hayır ya, yanlış yere attım. Şöyle bir güzel bir köprü olması lazım Mami'nin. Şu peçetelere doğru. Peçetelere doğru. Şöyle. Düzeltiyorum. Şu eli. Bu eli. Tamam arkadaşlar. Köprümüz hazır.
Ay ay ay. Ay arkadaşlar. Değiyordum ya. Çok kötü. Bu ne? Hoppa. Şimdi bir gözlemcilik yapacağız. Şu çorapları basıp yastığımıza geçeceğiz. Şöyle şöyle. Gözetleme. Hiç gerek yok. Şöyle. Arkadaşlar gözetlememizi yaptık.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Yerde lav oynuyorum babaanne.
Yerlere mi gönderiyorsun sen çekirdeği?
Yok. Yerde lav var oynuyorum.
Sen bir şeyler yapıyorsun gene de.
Gerçekten yapmıyorum ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Speakerman TV Man'i de atmamız gerekiyor artık. Şöyle çoraplardan yastığa. Onu da şöyle masaya doğru atacağız speaker'ı. Tamam, şöyle düzeltelim. Tamam, tamam oldu. Arkadaşlar Speakerman'le Mami yandılar. Artık onları bir daha alamam. Alırsam elim de yanar. Elimden geçe geçe kaybederim oyunu. O yüzden ikisi yandı şu anda. En azından sadece Speakerman'le Mami yandı. Başka bir şey yanmadı. Şimdi Speakerman'in ilk kez üstüne basacağım ya. Ya hayır. Arkadaşlar ya çok korkuyorum. Speakerman'in üstüne basmaktan. Aa! Hayır, şunu alalım sopayı. Köprü yaparız ondan. Arkadaşlar korktuğum başıma geldi. Oyuncaklarımı ezdim. Köprü yapmak için. Mami, Speakerman'i. Oyuncakları ezdim. En azından bu tel var. Keşke onları atmadan önce gidip şu yastığı oraya koyup alsaydım bu teli. Mami ya da Speakerman yanmazlardı. En azından yanmazlardı yani. Şimdi gitmemiz lazım. Bir köprü daha gerek. Artık bunu da bir daha alamayacağız. Arkadaşlar. Şimdi nereye köprü yapalım? Ay. Şu karşıya mı yapsak? Ama bir şey yok ki orada da. Tamam, buldum galiba. Önce bir şeye bakacağız. Ayağımı acıtır mı diye.
Acıtmaz. Tamam o zaman. Gidiyoruz. Bunu da şuraya koyacağım. Ki gözetleme alanım büyümeli. Gel. Hop.
Aras topu yastıkları yerde. Şimdi kulağının dibini koparacağım.
Arkadaşlar. Gözetleme alanım biraz büyüdü. Ben şöyle, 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 şöyle geçeyim. Köprü ihtiyacım olduğunda TV Man ve kameramanı da yakacağım artık. Masanın altına bir köprü gerekli bize. Ve kötü şey bu şu ki iki şeyi de, kameramanı da TV Man'i de kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Durun, elimi niye değiştirdim ben? Şöyle. Hayır. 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 Aa! Ay, iki canım gitti. Arkadaşlar ayaklarım biraz yanıyor. Çoraplarım yanıyor. Çıkar. Tamam, köprüye en azından bir kısım daha ekleyebiliriz. Bunun olumlu yanı da varmış. Ama ayağım yanarsa tek ayakta dolaşmam lazım olacak. Hayır. Hayır. Aa, Speakerman'e basmak istemiyorum. Ay, ay. Parmağım yandı. Arkadaşlar tek parmağım yandı. Ay. Hayır. Hayır. Ya. Speakerman'e basmak hiç istemiyorum. Çoraplarım da kokuyor zaten. Arkadaşlar. Hop. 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 Şuraya bir tane daha lazım. Hayır, iki. Yok, masanın alt köprüsü işe yaramaz. Peluşları da yandılar. Çoraplar da yandılar. Keşke hiç o kısmı kurmasaydım ya. Speakerman'den sonra Team Man'i falan kurdum, bozuldu her şey. Zaten şu parmağım da yandı yani. Tek parmağım yok artık. Çünkü parmağımı yaktım. Bize arkadaşlar ne buldum? Biliyor musunuz? Yeni köprü. Hoppa, peçete köprü. Tamam. Gidip şunu şuraya koyalım. Gözleme alanımız büyüsün. Arkadaşlar. Ah.
Nereye gidiyorsun kızım? He?
Arkadaşlar şimdi benim şöyle gitmem lazım. Bir şey daha gördüm çünkü. Ay! Ay! Şöyle Mami'den geçelim. En azından Mami'ye basmak çok da korkutmuyor beni. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Kağıdı okuyacağım. Önemli olmaması lazım. Tamam değil. Rakamlar yazıyor. Kağıtta benim gözleme alanım. Hayati önem taşıyor. Tamam. Arkadaşlar. Şöyle. Ay. Bir tane daha lazım bana. Onu şey yapıp koltuğa geçebileceğim arkadaşlar. Hemen. Allah! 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 Öbür parmağım da koptu. Şu parmağım da koptu. Arkadaşlar.
Oğlum.
Al babaanne.
Baban uyuyor paşa.
Arkadaşlar sessiz olacağım. Babaannem baban uyuyor dedi. Sessiz olacağım. Tamam, artık tek çorapla halledebiliriz bence bu işi. Artık buralar tek çorap kalabilir. İki çoraba ihtiyaç yok. En azından koltuğun orası çok da lavlı değildi. Arkadaşlar bu halı yüksek, bu halı şey olsun. Bu halı böyle olsun. Sinekliğe de o zaman gerek kalmadı tabii ki. Oh be. Bu halı sayılır. Buradan geçer miyim buraya? Geçebiliyorum. Bir tane daha olsa geçebileceğiz oraya. Ama ne olacak? Buldum. Oradaki çoraplar. Hayır ya, basmak istemiyorum Speakerman'in üstüne. Hayır. Basmayacağım. Hayır. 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 Speakerman'e basamam ben. Basamam ben. Şu çorabı aldım. Arkadaşlar babaannem de kızdığı için sessiz olayım. Şöyle. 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 Oh. Arkadaşlar yeni bir alan. Hey vay. Buldum işte yeni alanı. Yeni alanın kilidi açıldı. Arkadaşlar yeni alanın kilidi açıldı. Uf be. Şöyle biraz dinleneyim burada.
Ay. Arkadaşlar, acil bir yerde su lazım bana. Çakmağın suyunu yere döküp lavı yok edebilir. Şu. Tamam, döktüm. Hemen şu karşıya koşalım. Koştum. Tamam. Su gitti. Peteğin suyunu alacağız o zaman alttan. Terliği akıyor peteğin suyu. Terlikten yere dökersek buraya bir su fabrikasını çevirebiliriz. Tamam. Ben şu yastıkları da alıp gitmem lazım. Arkadaşlar. Evet, peteğin suyu hoppa normal oldu. Şu karşıya şimdi bir yol kuracağım. Bir su fabrikası. Su fabrikasına dönüşecek orada. Ay, ben onu şimdi nasıl alacağım? Aha, aldım. Arkadaşlar, su fabrikası. Benim buradan buraya geçsem. Hop, geçiyorum. Tamam. Şurada terliklere su döküldüğü için bir su fabrikası biraz oluşmuş gözüküyor. Hop. Arkadaşlar, tabii ki çakmağa da biraz su dolduracağız. Yani oyunda böyle mantıklı. Çakmağın içinde su olur mu? Olur. Petekte olur mu? Olur. Hemen çakmağa da hop şöyle koyalım bunu da buraya. Tamam. Güzel. Su fabrikası oluştu biraz. <coughs> Arkadaşlar, suya ihtiyacım olduğu anda dökeceğim. Ama bize biraz da su koymak için kap gerekli. Dönüp kabı arayacağız şimdi. Kap, kap. Su doldurmak için bir kap. İşte buldum. Bence bu kalemlerin içine doldurabiliriz. Şu. Evet. Bu kalem. Şunu doldurup şuradan bastırırsak içindeki su fışkıracaktır. Yani ben Aras. Bende çözüm bitmez. Eşittir yetmez. Yetmez, bende çözüm bitmez. Bitmez, yetmez, yetmez, bitmez. Hemen arkadaşlar şurayı delersek bir su fabrikası daha oluşturabiliriz.
Delindi. Hadi dolduralım şuradan. Doldu arkadaşlar. Şimdi ben bundan ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Speakerman çık yukarı. Hemen fıt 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 söndü. Mami çık yukarı. Fıt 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 söndü. TV Man. Arklar. Çabuk çık. Söndü o da. Tamam arkadaşlar. Oyuncakları da söndürmeyi başardık. Arkadaşlar. Şimdi ne yapmamı? Hayır. Şu oyuncakları bizim var. Şu arka tarafa taşımamız lazım. Yoksa biz buradan geçemeyeceğiz ki, taşıdık. Gideceğiz. Su fabrikamızdan biraz su alacağız. Nasıl olsa peteğin suyu işe yarıyor. Su fabrikası. Hop. İşte bu. Ah. Arkadaşlar. Burada dinlenelim. Kalemde dolsun iyice. Arkadaşlar geri döneceğiz. Şimdi ay su şeylerine ne oldu? Arkadaşlar videoyu durduracağım. Tamam arkadaşlar. Bayağı bir doldu bu su matarası. Yani kalem. Yani oyunda mantıksız değil. Kalemin içine su dolabilir. Ve bastırırsan da su çıkar, fışkırır. Su fışkırır dışarıya. Yani mantıklı oynuyoruz. Mantıksız oynayacaksak ben gelirim ya. Yani giderim oradan su fabrikası yaparım. Suyu neyin içine doldururum? Bilmiyorum da. Su matarası varmış. Neyse. Ay. Ah. Bizim. Şimdi bu video bu kadar olacak. Size bye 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 bye. Abone ol.